Yaşamla ölüm arasındaki acımasız seçimle karşı karşıya kaldığımızda hepimiz tabii ki yaşamayı seçeriz. Peki ya kaynaklarımız sınırlı olsaydı o zaman hayatta kalmayı nasıl başarırdık? Öğrenmek için hemen videomuza geçelim. İşte bir gün hayatınızı kurtarabilecek on taktik. Tereyağı mumu. Acil bir durumla karşı karşıya kaldığınızda tereyağından mum yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Gerçekten günümüzde her şeye bir çare var. Bunun için tabii ki biraz tereyağına ihtiyacınız olacak. Tereyağının etrafındaki paket sarılı şekilde kalsın ve ucundan bir dilim kesin. İşinize yarayacak olan büyük parça, unutmayın. Sonrasında ortasına kürdan veya düz bir cisimle bir delik açın. Fitil yapmak için ise tuvalet kağıdını kullanacağız. Tuvalet kağıdını bükün ve açtığınız deliğe boşluk kalmayacak şekilde yerleştirin. Fitili yakın ve artık geçici bir çözüm olarak kullanabileceğiniz el emeği göz nuru bir mumunuz var. Çim tekerlek. Eğer yolun ortasında lastiğiniz patladıysa ve yedek bir lastiğiniz de yoksa bir teknik eleman gelene kadar sızlanmak yerine arabanızın normal bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Patlayan tekerinizi çimlerle doldurarak arabanıza destek için gereken gücü geçici olsa da elde edebilirsiniz. Böylece arabanızı sürmeye devam ederek yardım ararsınız. Aydınlat gitsin. Bu taktik gerçekten basit ve enerji kesintisi sırasında evinizde veya bulunduğunuz herhangi bir yerde yolunuzu aydınlatmanızda size yardımı dokunacak. Öncelikle cep telefonunuza ve tamamen su dolu temiz bir plastik şişeye ihtiyacınız olacak. Bu yöntemi yürürken düşmemek ve sivri bir şeyle yaralanmamak için yolunuzu aydınlatmakla kullanacağınızı aklınızda bulundurun. Nasıl yapılacağına gelirsek, telefonunuzun flaşını açın ve telefonunuzu şişeyle üst üste bağlayın. Artık daha geniş alanı aydınlatabileceğiniz daha çok ışığınız var. Ayrıca aynı fikri bir baş feneri ve suyla dolu bir sürahiyle de hayata geçirebilirsiniz. Ataçtan pusula. Eğer bir ağaçlığın içindeyseniz ve yön duygunuzu da kaybettiyseniz ve yanınıza da bir pusula almayı unuttuysanız hiç korkmanıza gerek yok. Bunun başka bir yolu tabii ki var. İhtiyacınız olan şeyler sadece bir ataç, bir yaprak, biraz su ve bir bardak. Suyu bardağa koyun, atacı bükün ve düz bir çizgi haline getirin. Daha sonra atacı bıçağa sürterek mıknatıslanmasını sağlayın. Yaprağı suya koyun ve düzleştirdiğiniz mıknatıslanmış atacı da yaprağın üstüne bırakın. Bu ilginç birleşimin bir pusula yarattığını göreceksiniz ve yönünüzü artık onunla tekrar bulabilirsiniz. Buzdan ateş. Eğer kış ayazında vahşi doğada mahsur kaldıysanız ve sıcak kalmak için buzdan ateş yakmanız gerekiyorsa buzdan nasıl ateş elde edebilirsiniz? Çok kolay. İlk başta yaprak ve dallar gibi yanabilir şeylerle küçük bir ateş yakmanız gerekiyor. Sonra temiz bir buz parçası bulmalısınız. Buzunuzu yanıcı malzemelerin üzerinde bir ışık çemberi oluşturacak şekilde eğin. Bu şekilde buz büyüteç görevi üstlenecek ve er ya da geç yeni doğan ateşinizden gelen çatırtıları duymaya başlayacaksınız.
İçecek kutusundan olta. Eğer bir gün kendinizi balık tutmak istediğiniz ama oltanızın olmadığı bir durumda bulursanız hiç beklenmedik bir şeyle kendi balık oltanızı yapabilirsiniz. Teneke içecek kutusundan bahsediyoruz. Her gün içtiğimiz içeceklerin kutusundan ne yapılabilir ki diyorsanız hadi öyleyse bir bakalım. İçecek kutusunun üstündeki açmak için kullandığımız küçük teneke parçayı bir kenara ayırın. Daha sonra bir makas veya bıçağa ihtiyacımız olacak. Makasınızla teneke parçanın aşağısındaki yarısından eğimli bir parça kesin. Sonra da kesik kısmı sivri hale getirin. Artık bir oltanız var. Ağaçtaki tebeşir. Eğer ormana kamp yapmaya veya yürüyüş yapmaya gittiyseniz ve sakin bir yerdeyseniz dönüşte yolunuzu bulmak için hepimizin bildiği bir masaldan uyarlama yapıp ekmek kırıntılarını arkanızdan iz olarak bırakabilirsiniz. Tabii ki burada ekmek yerine tebeşir kullanacağız. Yürürken yanından geçtiğiniz ağaçları tebeşirle çarpı şeklinde veya hatırlayabileceğiniz size özel bir şekilde işaretleyin. Ve bu şekilde dönmek istediğinizde tebeşir izlerini takip ederek evinizin sıcaklığına ve huzuruna kavuşabilirsiniz. Konserve açacağı. Hepimiz eğer bir konserve açacağımız olmasaydı konservelerdeki dayanıklı yiyeceklerden yiyemeyeceğimizi düşünürüz. Bu düşüncenin aksine konserve açacağına ihtiyaç duymadan sadece biraz el emeğiyle konservelerimizi açabiliriz aslında. Örneğin elimizde ton balığı konservesi var. Konservenin üst tarafını on saniye boyunca hızlı ve sert bir şekilde yere sürtünce o bölge dayanıksız hale gelecektir. Konserveyi yanlardan birazcık sıkarsanız da kendiliğinden kolayca açıldığını göreceksiniz. İşte bu kadar kolay. Daha önce de başkaları tarafından buna benzer yöntemler denenmiş. Konserve kutusunu üzerinde bir delik açmak için sivri bir taşa vurmak gibi. Seçim sizin. EĞRETİ SAL. Eğer bir adada mahsur kaldıysanız ya da yardım aramak için nehri geçmek zorundaysanız ama bir botunuz ya da bir salınız bile yoksa en fazla ne yapabilirsiniz ki? Ayrıca eğer bir gün kamp yapmaya gidecek veya doğa yürüyüşüne çıkacak olursanız yanınıza müşamba almak için pek çok sebebiniz olacak. Bu da aklınızda bulunsun. Müşambanın içini dallarla doldurarak hayat kurtaracak bir sal elde edebilirsiniz. Daha sonra da bu salı bir umutla medeniyet aramak veya yardım istemek için nehri geçerken kullanabilirsiniz. Bu salın çok küçük olacağını da unutmayın. Ayrıca içinde birden fazla insan olmasını da tavsiye etmiyoruz. Ayna sinyali. Eğer kendinizi bir gün mahsur kalmış bir şekilde bulduysanız ve olduğunuz yerden çaresizce bir helikopterin veya bir uçağın dikkatini çekmeye çalışıyorsanız o zaman tek ihtiyacınız olan şey bir ayna. Eğer aynanız yoksa telefonunuz ya da ışığı yansıtabilecek yüzeye sahip herhangi bir nesne gayet işinizi görebilir. Ayna yüzeyinin parlaması için güneş ışığını alarak yansıma yapmasını sağlayın. Daha sonra parmaklarınızla V şekli yapın ve hedefiniz tam parmaklarınızın arasında görünüyor olsun. V harfinizin arkasından yansıtıcı yüzeyle hedefi nişan alın. Bu hareketle ulaşmak istediğiniz kişinin yüzeyden yansıyan ışığı görmesi ihtimalini iyice sağlamlaştırmış olursunuz. Ayrıca yansımaları ritmik olarak yaptığınıza emin olun ki hedefteki kişiler bunun doğal bir olay değil de insan kaynaklı olduğunu anlayabilsinler. Gerçekten bu kadar kolay mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, gerçekten bu kadar kolay. Umarım bir gün bunları denemek zorunda kalmazsınız. Ama artık bu tür zor durumlar karşısında ne yapacağınızı çoğu insandan daha iyi biliyorsunuz.